Burada büyük annenin kurabiyeleri
Bizim büyük annemiz ay şey büyük babamız öldüğünden beri çok kötü.
Hayır. Evet, bayağı bir kötü.
Bakın şurada büyük büyük babamız var.
Evet arkadaşlar, hikaye yapıyoruz bugün. Neden kaçırmaya çalışıyoruz?
Arkadaşlar herkes herkese merhaba arkadaşlar.
Önce anahtarı arar mısın abi?
Ay ya dur bir büyük annemiz var.
Ben Baran. Ve direktman buraya. Neyse.
Büyük annemiz var. Onu öldürmeye
Herkese merhaba, ben Baran ve bugün de hikaye yaratıyoruz.
Bugün hikaye yaratıyoruz. Bugün büyük anneden kaçıyoruz ama büyük anne.
Evet. Bir de karakterimin kız olduğuna bakmayın.
Önceden anahtarı alır arkadaşlar bence.
Evet arkadaşlar, büyük anne.
Evet.
Büyük annemiz amcamdan öldüğü beri bu kişiler vardı.
Evet.
Ve elinden kurabiye almaya çalışırken saklanmış.
Evet.
Yani anca öyle görüyor.
Evet. Hayır. Büyük büyük annemiz geliyor. Büyük anne.
Come here, you!
Ne geçti
Come here, you!
Büyük annemizi tutun.
Kaçın. Büyük anne geliyor.
Baran bir de ben bir şey yap.
Anahtarı alın. An büyük annem böyle değildi. Ne olmuş buna?
Büyük anneanne.
Çıldırmış.
Büyük anneanne.
Büyük anne.
Here's Granny!
Evet.
Canım arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bir sürü
Bir de videolarıma like atıp abone olmayı da unutmayın.
bir kadar
Aynen de bana yapın. Arkadaşlar buna hiç yapmayın.
Sen bir kere sus, ikimize de like atırlar. Abone de olurlar. Her şeyi yaparlar değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar biz aynı çekiyoruz.
Granny's coming to get you.
Yani sıkıntı yok.
Evet.
Biz arkadaşız.
Evet.
Aynı kuzen gibi.
Come here, you!
ama
Zaten kuzeniz arkadaşlar.
Evet.
ama kardeş gibi.
Dur Yakup.
Come here, you!
Ne oldu? Pencereyi açtık da çıktık ya.
Ne? Hayır.
Öldüm ben.
Yakup beni bekle lütfen.
E, tamam bekleyeceğim. Büyük anne buraları ne yapmış böyle?
Evet, buraları bilin tuzak ayı kapanı koy.
Hiç bu arada değildi değil mi arkadaşlar? Bence de değildi.
Evet.
Büyük anne mi hırsız mı?
Bence de hırsız olabilir.
Bu büyük annenin amcası öldüğünden beri çok kötü.
Evet.
Evet. Hep böyle çılgınlıklar yapıyor.
Keşke olmaz.
Give me the cookies back!
Geliyor herhalde.
Büyük anne!
Hayır!
Büyük anne terliklerinle neden geliyorsun?
Gelme! Lütfen, lütfen, lütfen gelme.
Where am I going?
Biz Baran nereye geldik böyle?
Evet, burası neresi? Bildiğin mezarlık. Lan burası neresi?
Mezarlığın içine neden tuzak koymuş acaba?
Evet, çok garip.
Mezarlığın içinde neden koydun?
O kadar çıldırmış ki yani mezarlığın altına parkur koy.
Büyük babamız öldüğünden beri gerçekten çıldırmış
Hayır.
Ben yukarı çıktım Baran.
bu büyük anne.
Neyse arkadaşlar.
Zaten hayır, biz yukarı geldik.
Şimdi ben bu parkuru yapamıyorum herhalde. Yapıyorum ben. Şaka.
Bunun bir de hard modu varmış.
Hadi bakalım.
Hard modunda da belki oynayabilirsiniz.
Evet. Like ve abone bayağı fazla gelirse bunun zorlu zorlu hali gelecek. Yani part iki.
Bir de bir tane gizemli ne var o?
Evet, Yakup'un dediği gibi gizem çözeceğiz.
Evet, biz gizemci olacağız bir.
Evet.
Yani.
Arkadaşlar bu ne? Burada kalan zombiler var.
Bir de bir şey unutmuşum. İlk videom bu.
İlk bir partı da gelecek.
Evet. Like atıp hıp abone olursanız ikincisi gelecektir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ah, burada ne vardı?
Anam. Hayır.
Zombi.
Kaçın. Kaçın. Zombi. Zombi.
Bunlar eskiden kadar seviye.
Zombi. Hayır.
Ee!
Gelme. Oğlum bu ne?
Arkadaşlar.
Çok zor. Yani.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu zombiler bu ne? Hayır. Hayır arkamda. Kaçın. Kaçın. Hayır. Beni buldu.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Açıyorum.
Arkadaşlar bu neymiş? Arkadaşlar böyle bir şey mi?
Arkadaşlar hiçbir şey görünmüyor yerinde.
Give me the cookies back.
Herkes kapkaranlık.
Gene geldi siz.
It's Granny.
Hayır. Allah. Hayır.
Tamamen görebiliyorum.
Arkadaşlar bu büyük babamız öldüğünden beri çılgın.
Give me the cookies back.
Evet.
Atlamıyoruz arkadaşlar.
Ananı.
Granny's coming to get you.
Aa, arkadaşlar.
Hayır. Gelme.
Büyük anne.
Gelme.
Where are my glasses?
Lütfen.
Büyük anne neden bize bunu yapıyorsun?
Evet. Şerife'nin dediği gibi.
I lost my glasses.
Neden?
Where are my... What?
Yapmaya çalışıyorum arkadaşlar ama.
Bak uyuyor.
Give me the...
Ah! La bak uyuyor. Ondan sonra da kalkıyor. Bu ne uyum salmış.
Abimin kafasına bakın.
Aa!
Battık.
Hep hep ucuyor. Ben büyük anne.
Evet, şuradan zorlaştırmışlar mı?
Hey büyük anne. Büyük anne.
Arkadaşlar ben şu anda bölümün sonlarına geldim.
Evet.
Büyük amcanız burada.
Nerede? Aa!
Büyük amcamızın resmini gördüm. Baran nerede bilmiyorum. Ama oyunu bitirdik.
Hayır. Kaç kez öldüm, buna bakmayın.
Bu parkuru neden yaptı?
Evet.
Büyük anne bunu nasıl yaptı?
Bu, bu kocaman parkuru nasıl yaptı?
Evet. Bunu nasıl yaptın büyük anne?
Arkadaşlar biz yapabiliriz.
Sen ne bir şey... Aa! Kaç kez öldüm artık.
Anneye böyle gelsene bizim
Sayamıyorum.
oradaki insanlar bizim
Galiba. Bu dikkatli geçeceğiz arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar. Ee, büyük anne neden bu?
Hayır. Aa! Gene öldüm.
Arkadaşlar, arkadaşlar dedik biz
Hı.
Hayır arkadaşlar ya.
bence.
Başaramıyorum bir türlü.
Evet, bu taraf çok zormuş. Biz hiç bilmiyormuşuz.
Büyük anne ne?
Bunu biz kolay seçtik ama zormuş.
Abi sen bu kadar geçmişsin mi?
Zor seçmişiz aslında.
Zor seviye mi seçiyorsun sen?
Aa! Daha ileri gitmeliydim. Neden?
Sen şu anda neredesin Baran?
Hala boruların olduğu yerdeyim sen.
Ben yarış alanındayım da. Geçemiyorum bir türlü.
Arkadaşlar. Bu da biz yandık bence.
Bittik bittik.
Ben yaptım ki orayı.
Çok fena bu taraf aslında.
Nasıl başarabiliyorsun?
Hayır.
Evet, diğer taraf uzun.
Arkadaşlar buna inanamıyorum. Baran.
Aa, ben de yarış yerine geldim.
Bak ne yapmış büyük anne.
Fi, fi, fi.
Büyük annemize.
Fi.
Arkadaşlar bekleyin.
Evet.
Bak o büyük.
Hayır. Aa, bom. Sen geçtin mi Yakup?
Ben geçtim ki orayı.
Yarış yerine.
Evet ben şu anda yarış
Hayır. Aa.
Arkadaşlar ne?
Her zaman patlıyor. Hücum. Aa, bu sefer direktman patladık. Neyse. Şşt. Dondu.
Baran amca ne olacak?
Bakın. Sadece bir kurabiyesine dokundu. Aa, sadece bir kurabiyesine dokunduk.
Bu kadar şey mi olur büyük anne?
O kadar şey o mu yarattı yani? Yuh.
Bilmiyorum yani. Büyük anne neden bunlar önemli? Büyük anne.
Çıldırdım.
Büyük anne gerçekten çılgın.
Hem yani kurabiyeleri almamıza hem de yani şey, büyük amcamızın ölmesine de dayanamadı bildiğin.
Baran yanıma geldi.
Zaten çok yaşlı, her şeyi kızıyor.
Aa, başardık. Başardık.
Evet.
Videomuzun sonuna yaklaştık galiba.
Aa! Arkadaşlar ben burayı yapamıyorum.
Baran'ı bekleyelim bari.
Nasıl yani?
Yavaş yavaş geç Baran. Aa arkadaşlar Baran yanında yok.
Neyse.
O zaman kombinasyon
Şimdi. Ay. Geç geç geç. Go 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 go.
Yiyorum.
Buradan geçemiyordum ben. Şimdi geçebiliyorum.
Büyük anne bizi yanına gidelim.
Ne kadarmış şeymiş ya.
Arkadaşlar buranın dışı
Sen ne yaptın büyük anne?
tuttu.
Yapabildim sonra.
Büyük annenin yanına gidelim.
Azar Ay. Aa! Patladık.
Evet yanımıza ayrılmıyorum.
Çılgın büyük anne.
Oo arası bizim geldi. Hayır.
Pom pom pom.
Ya işte
Aa! Arkadaşlar bu ne? Çok zor.
Evet arkadaşlar şimdi izliyoruz.
Ben bunları yapamıyorum bir kere.
Abi.
yine zor abi.
Arkadaşlar var.
Evet.
Olmuyor abi, olmuyor sana
Baran'ın
Hayır. Oğlum buraya geçemiyorum ama sizin için geçeceğim.
İntihar edecek. Abi yüzün görünüyor mu? Hiçbir yerim gözükmüyor. Çünkü konuştum.
Evet.
Oo, arkadaşlar
Zıplayabiliyor. Bak görmez.
büyük anne.
Yüzün görünüyordu.
Yüzün gözüküyor.
Büyük anne. Büyük anne. Huh mu diyor?
Artık videoyu da burada bitirsek mi?
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Ay.
Baran başaramadığı için
Evet.
Bu kadar olsun.
Videomuzu sonlandırıyoruz. Evet. İlk gün videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
ben görünmezim
Ve görüşürüz.
ve bay bay.
Bay bay.